Canlar hepinize yeni videodan merhabalar. Bir sonraki gündeyiz. Nada'nın doğum günüydü biliyorsunuz ki Nada telefonları açmadığı için bir türlü onun doğum günü yapamamıştık. Şimdi ben hediyeleri size göstereceğim. En son neler aldık detaylı göstereyim. O kadar yoğunduk ki böyle ne konuşabildim ne içime sindi video. Biraz hızlı hızlı acele acele oldu. Ay düştüler. Bu böyle Inon Scarf, zaten Açey'in olduğunu söylemiştim. Görüyorsunuz ki düğünlerde kullanılan bu simge var ya, kapı deseni. Her yerde görmek mümkün Açe'de. Yani bence çok güzel. Benim hatta bileziğim vardı böyle, hatırlıyor musunuz? Maalesef bileziğim artık yok. <laughs> Onu sattım ya. Türkiye'deyken sattım. Ya. Pişman mıyım? Değilim çünkü kullanmıyordum ve ben sevmiyorum altın ya. Sevmiyorum, kullanamıyorum. Neyse böyle bir tane, bunun da en sevdiği renk. Buradan biraz farklı gözüküyor ama lila arkadaşlar. Yani hijab değil, premium. Güzel. Şimdi bir tane daha var burada. Bunu da göstereyim. Hangisini seçtiğimi göstereyim. Heh. Bunu da City'ye aldım canlar. Çünkü City'nin de hani e, doğum günüydü. Ben bilmiyordum. Bizim de gelmişti ama bilmiyordum. O yüzden ona da bir tane aldım. Yani geçmiş doğum günü kutlamak amacıyla aldım. Durumun yerine koyacağım. Hı. Tamam mı? Bu City'nin, bu Nada'nın. Ee, bunu ben Nada'ya aldım. Bunu da Rüfey'den Nada'ya aldım. Yani bunu Rüfeyde, bu benim. Tamam mı? Ben desenli seçtim. Ya yüksek ihtimalle Nada onu da daha çok beğenir ama belki bunu da beğenir, belli olmaz. Yani bu desenli eşarplar aşırı aşırı moda ve bunların kalitesi yüksek. Zaten şeyi bile farklı. Neyse, label diyorlar artık, logo mu label mi bilmiyorum. O bile farklı. Neyse böyle arkadaşlar. İki tane Nada'ya gidiyor. Biri Rüfeyde'den, biri benden. Bir tanesi de City'ye gidiyor benden. Çünkü e, City'ninkini kutlamamıştım. Bir de hani bugün ikimiz beraber ayar- ayarlıyoruz. Ona da olması gerekiyor, değil mi? Benimle aynı fikirde misiniz? Bence aynı fikirdesiniz. Şimdi yemeklere bakalım. <laughs> Şimdi arkadaşlar ben Ronya ile babası hasta olduğu için onlara et suyu gibi bir şey yaptım. Bunları yine eve götürecek yemek için. Burada pilav vardı. Sabah kahvaltı yaptıktan sonra direkt ilk işim çorba yapmaya girişmekti. Burada e, böyle biliyorsunuz ki elma sirkeli ben et yapmayı çok seviyorum. Endonezya'nın bir eti. Bayağı uzun sürüyor onun pişmesi. Çünkü inek etinden yapılıyor. İnek eti de hani şeyde pişirsek daha iyi aslında. Ne onun adı kız? Kilitli. Düdüklü. Heh, ben düdüklü sevmiyorum. Sevmiyorum değil, korkuyorum. Düdüklü kullanamıyorum ben. Ödüm kopuyor düdüklüden. Bu da eski bir <laughs> şeyim, tencerem. Ama iş görüyor. Bununla pişiriyorum şimdi. İçine de su kabağı koydum. Göstereyim hatta.
Böyle içine bu su kabağının yarısını koydum. Çünkü daha güzel oluyor. Kayınvalidem öyle de yapıyor. Rina dedim ki Rina'cığım bunun içine bunlar sadece giriyor değil mi? Dedi ki vallahi ben bilmiyorum. Dedim ki gelip bana mı soruyorsun sen? <laughs> Çünkü ben dedim ki bunu koysak güzel olur mu? Bilmiyorum dedi. Patates koysak güzel olur mu? Yok bilmiyorum dedi. Dedim ver ver ben ben daha iyi biliyorum. Arkadaşlar bu su kabağını, bunu da mücver yaparım ya. Mücver de güzel oluyor. Normalde kabak mücveri de daha çok, yani normal kabak mücverini çok seviyorum. Ama bizim burada kabak diye bir şey yok. Yani burada Endonezya'da kabak yok. Bildiğiniz yok yani. Çok da severim. Kabak dolmasını da çok severim. O yüzden bununla kabak mücveri yapacağım. Hadi bakalım. İnşallah güzel olur bu yarısıyla. Bu da pijama boy. Pijama boy beni her zaman takip eder. Ben neredeysem o orada. Böyle. Bizim işimiz böyle arkadaşlar. Duruyor mu? Duruyor. Benim sesim olsun yeter ki. Bakın bunu da Haris'e yaptım. Birazdan ezan okunacak, o yüzden e, dua okunuyor. Bunu da Haris'e yaptım. Haris hasta olunca anam hiç çekinmiyor ha. Vallahi çok nazlı. Bu erkekler niye bu kadar nazlı bilmiyorum. Ben hasta olunca bu kadar nazlı mıyım ya zannetmiyorum. Bunu ona yaptım. İçinde zencefil var. Ondan sonra çubuk tarçın. Zencefili böyle kırıp kırıp koydum zaten. Bir de neydi ya? Vallahi onu bilmiyorum adını. Bir tane uzun bir şey var. Baharat, onun adını bilmiyorum Türkçe. Unuttum. Şimdi bunu. Böyle limon falan filan karıştırınca şifa. Lim şeyden daha güzel ha. Nane limondan daha güzel net yani. Vallahi evi tertemiz yaptık Rina ile birlikte. Ben de çocukları pırıl pırıl yaptım yemek. Ben yemek yaptım, çocukları pırıl pırıl yaptım. Ee, dışarıya süpürdüm bahçeyi. Rina da bütün evi iki katı temizledi. Tertemiz yaptı. Ben şimdi çayı hak ettim. Rina da kahve içiyor. Soğuk kahve ona götürmüştüm. Direkt buzdolabından. O öyle seviyor ama ben sıcak bir şeyler olmadı mı? No. Sıcak ülkede de olsa <laughs> sıcak bir şeyler arkadaşlar. Kendime çay yapayım. Bir kendime geleyim ya. Ee, sonra da akşam ezanında Siti ile Nada inşallah gelecekler. Hadi bu sefer Nada ya. Yeter artık, doğum gününü kutlayalım. Ulaşılamaz bir kız ya. Ulaşamıyoruz kıza. Bu arada ekşili et de pişti. Size göstereyim böyle. Kabak bu şekilde oluyor. Etler de bu şekilde. Ben bu kabağın tadını... Ben sebzeciyim. O yüzden kabağı biraz fazla koydum. Böyle bu şekilde. Arkadaşlar. <laughs> Mert, Mert niye öyle yapıyorsun? Niye öyle yapıyorsun anneciğim? He? Beni kucağına al bu. Beni kucağına al. Ama kendi kendine uyumayı öğrendi. Çok şükür, ben onu çok istiyordum. Kendi kendine e, e yapsın, kendine uyusun. Yapıyor. Mm, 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 yapıyor sonra uyuyor kendi kendine. Çünkü zaten çocuk otomatik alıştı ya. Ronya ile Ronya üstünü giydirirken bir bakıyorum ki ben uyuyakalmış zaten. Çok ağlayan bir çocuk da değil. Elhamdülillah benim çocuklarım öyle zor çocuklar değiller. Hani easy baby derler ya. Easy baby gerçekten benim çocuklarım. Hadi neyse bu yemeği de gösterdim. He. Tamam mı? Endonezya yemeği. Endonezya yemeği Açehlilerin yaptığı bir yemek. Açehlilerin hepsi sevmez bu yemeği. Benim sevmem anormal mi bilmiyorum.
Anlamıyor bile.
Endonezya konuş teyzeyle.
Endonezya konuşuyorum yani.
Ha?
Endonezya konuşuyorum ben.
Anlamıyor mu? Teyze seni anlamıyor.
Anlamıyor.
<laughs> Çünkü diyor ki Woohoo kartları ben var, var bende, o kartlarla oynamayı bilmiyor. Kendime çay yaptım, şimdi buraya bıraktım. Orada hurma var, badem var, şeker var ya, işte çikolata var yersem. Ama yemem büyük ihtimalle. Ben öyle biriyim. Koyarım, insanlar yer ama ben yapmayı seviyorum çok. Ya da yemeği de seviyorum ya. Bilmiyorum ki. Ama yok ya. <laughs> Aman Allah'ım, ben Haris'e yaşaya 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 ikizler burcu falan oldum galiba. Çünkü kendimle sürekli çelişiyorum. Yok böyle, yok şöyle. Niye böyle oldum? Canlar ben e, normal bir insan gibi yiyorum ya bence. Şu an öyle düşün. Şu an, şu an öyle karar verdim. Bu dakika içinde böyle karar verdim. Daha ya. <laughs> Bu da yanımda. Bu da yanımda. Normal sevemiyorum ben ya. Hiç bana böyle şey demeyin yani. Bence bizim milletimiz normal sevemiyor ki zaten. Bak. Kaydı. Yardım edeyim ona. Yardım edeyim. Hele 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 hele. Hele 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 hele. Kıtı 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 kıtı. Hmm. Hmm. Takmıyor beni ya. Takmıyor beni ya. Hadi. Sanki sivrisinek ayağımı şu an ısırıyor. Bir acıdı. Ya yeter artık ya. Isırmayın ya. Klas. Ya ama o da.
No, tiga T K, tiga A baru sudah T K, ba tiga B.
Bakın Rüfeyde'nin kızları geldi. Rumah YouTuber kan seperti itu.
Selalu YouTube.
Selalu YouTube. Hadi. Ronya, Ronya, Ronya gel. Ronya gel benimle, sen gel. Benimle. Gel benimle gel. Benimle gel Ronya.
Rani hadi.
Hadi benimle gel Ronya. Hadi gel bak bak bak. Bak sana ne vereceğim.
Pingsan, pingsan.
Gel sana ne vereceğim. Gel bir bak gel. Çok seviyor ablalarını, teyzelerini. İyi ki onlar var. Ronya, Ronya al. Hadi koş.
Yok.
Yavaş yavaş hadi pelan pelan hadi al. Hadi. Happy birthday Nada. Happy birthday. Nada da hiç böyle şeylere gelemez. Happy birthday Nada.
Awas. Udah tua ya.
Udah tua, umurnya berapa sekarang?
Astagfirullah.
Dia bilang udah tua.
Ya dua puluh empat ya.
Dua empat, yirmi dört yaşında ben yaşlandım diyor ya.
Evet ya.
Oh ya, dua puluh empat ya.
Potong kuenya.
Pikir dua puluh tiga. dua puluh tiga. Udah dua puluh empat.
Banyak.
Ya Allah.
Kan nasa dia tulis.
Makasih Abla.
Sama-sama.
Ronia juga.
<laughs> Bak Ronya hemen bıçak getirecek galiba.
Ronya sekolah dia ambil.
Ini?
Ini boleh. Olur olur. Hadi. Hadi ver. Ver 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 ver. ver. Ronya hastaydı, enerji geldi.
Berat malet.
Pe.
<laughs> Banyak ya. Ronya hadi bakalım.
Hmm.
Ronya hadi potong kuenya söyleyeceğiz.
Hadi foto potong hadi.
Bir, bir, iki, üç. Potong kuenya, potong kuenya, potong
Potong kuenya.
Pegang kuat.
kuenya sekarang.
Juga
Keras abla ya.
Sekarang.
sekarang juga.
Nggak bisa abla keras.
Sekarang kayak gini ya, tusuk ke dalam dulu.
Nggak bisa keras karena di kulkas.
Coba Ronia.
Karena di kulkas.
Ya Allah, sudah jadi batu ya.
Ya.
Oke, nanti tunggu.
<laughs>
Oh enggak. Oh, pinter sedikit lah.
Oh bisa. <laughs>
Mereka tidak pernah masak lah ya.
Iya sayangku.
Keras. Ini yang atas nih keras. Yang tengahnya nggak keras.
Iya, karena coklat udah kering.
Oke. Oven open.
<laughs>
Nanti aja. Tunggu panas sedikit ya.
Iya.
Teşekkür ederim.
Ronya, Ronya, Ronya.
Mau lihat saya, tapi kalau saya lihat dia nangis.
Mert. Neden?
<laughs> Siti hantu. Siti. Oh enggak enggak enggak.
Enggak, enggak, enggak.
Enggak enggak itu.
Siti'ye Siti'ye bakınca ağlıyor. Neden? Neden?
Dia lihat lagi.
Teyzeler gitmesin ya, değil mi? Beraber yemek yeseydik ama gidiyorlar.
Pulang ya, takut ingat ada.
Oke. Abla çok teşekkür ederim.
Terima kasih Abla. Minum scrub.
Semua-semua ada di P D juga.
<laughs> Hadi sama-sama. Datang lagi ya.
Iya, tamam.
Jangan lama ya.
Kapan?
Ya, datang Dada.
Oke, nanti.
Datang lagi. Datang sini.
Saya bisa datang selalu ya.
Saya bisa bisa.
Ya, insyaallah.
Oke, sebelum sebelum puasa.
Puasa. Oh iya, Abla.
Sebelum puasa.
Minggu puasa kita jalan-jalan loh.
Minggu puasa.
Minggu terakhir sebelum puasa.
Oh ya, mau, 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 boleh.
Sebelum
Kalian, kalian cari, pilih di mana.
hari apa gitu.
Oke? Okay?
Oke.
Karena Rushan tidak tahu.
Makan apa kamu?
Itu kacang.
Ah, ah.
<laughs> Nanti nanti lagi ya main uh, sembunyi-sembunyinya ya.
Apa itu kunci? Oke. Oke.
Keringat.
Sembunyi-sembunyi.
Oke. Okay.
Petak umpet, bahasa Indonesia petak umpet.
Apa namanya?
Petak umpet.
Peta, bahasa tidak tahu.
Dia tidur kapan dah jam?
Hah?
Habis maghrib.
Delapan.
Sepuluh.
Sepuluh.
Jam tujuh bangun, jam sepuluh tidur, siang nggak tidur.
Oh.
Jadi cepat sakit.
Oh. Hmm, iya.
Cuaca.
Hmm.
Harus istirahat.
Hawanya hawanya dingin panas. Eh, udah pergi.
Pulang ya. Masih takut nggak lihat aku? <laughs>
Hmm, apa ini? Apa ini? Ya Allah.
Bahasa Aceh, bahasa Aceh. Ya oleh be, nak agam be.
Hasta baba.
Gigit boleh? Boleh gigit? Boleh?
Tak boleh be, tak boleh be.
Ya Allah, apa ini?
Nggak nangis lagi dia. Udah udah enak baru siap nenen.
Sini.
Na, Nada çok içten seviyor. Nada gümüş.
Anteng kali dia.
Masya Allah, senyum, Masya Allah.
Eh, baru ketawa.
Iya.
Panjang kali perjalanan, tak sampai-sampai ke pintu.
Ay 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 ay.
Besok baju-bajunya nggak muat lagi.
Besar kali udah orangnya.
Ini anak. Iya kan Abla karena beli ini udah, udah
Ini punya Rongen.
Iya, ini punya orangnya.
siap semua untuk berangkat.
Oh.
Apa apa?
Abla sudah beli semua untuk berangkat.
Iya, ini bukan beli endorse.
Oh, endorse ini.
Iya.
Oh, oh.
Ini endorse, ini endorse, ini endorse.
Wah, mantap.
Wah.
Enak kali ya bikin selebgram.
Enak kali Abla ya.
Iya. Saya belum share, belum share.
Oh.
Ini bukan endorse, yang ini endorse yang besar.
Yang baru.
Uh.
Oh, ini Abla pesan sendiri.
Ini mau jual tidak mau. Oh, kalau orang beli saya mau jual ini ya, atau ini tidak tahu karena banyak. Tapi belum ha harus uh, endorse-nya buat dulu.
Baru jual.
Oh, ini belum endorse berarti.
Hmm, endorse-nya mereka tunggu.
Pokoknya ini endorse, yang itu endorse.
Yang ini, ini, ini.
Ya.
Hmm, satu set.
Satu set.
Ini untuk
Bye, Matt. Pulang dulu ya.
gede-gede. Bah, anteng kali dia, Masya Allah, anteng kali.
Udah kenyang, udah kenyang.
Kenyang lah.
Uyu, uyu, uyu.
Nenen.
Uyu, uyu, uyu. Apa uyu? Tidur, tidur, tidur gitu.
Gemoy.
Uyu tidur.
Gemoy kali lah.
Bye bye, Matt.
Dia nggak bisa panas Abla kan?
Hah?
Dia nggak bisa kena panas kan? Banyak keringat ya.
Kena. Dia tidak suka panas juga. Kalau panas langsung eh gini.
Eh,
Saya tak.
Langsung rewel.
Hmm.
Nih, rewel apa?
Iya level.
Re rewel.
Rewel.
Hmm.
Oh rewel. Oh baju.
anteng kali nih anak.
Ya, bu. Ya, bu.
Anteng kali.
Bukan kayak gini.
Lihat, lihat ya. Pintu satu hanya dua langkah tapi tidak sampai-sampai.
Bukan kayak gini dulu.
Iya.
Bah, gemoy sekali anaknya.
Nada suka anak-anak ya.
Iya.
Hmm. Gigit.
Seperti itu kalau suka anak-anak orang lain udah kenyang jadi anak sendiri normal.
Oh.
Siti nanti beda.
Boom.
<laughs>
Anak sendiri ya Allah ini, ya Allah ini ya rasanya ya.
Iya.
Ini ya.
Dia cuma saya saya taruh cuma berapa menit dia bilang pulang Alan, pulang. <laughs> Dia langsung bilang pulang.
Bukan satu orang Abla ya, lima orang. Bagaimana saya tidak pusing?
Oh pusing lah, pusing.
Dia langsung bilang pulang, pulang. Saya tidak mau dengar katanya.
Hmm, langsung.
Hadi yuk.
Hadi gidiyorlar. Gidiyorlar teyzeler.
Ya Allah, ya Allah, ya Rahman, ya Rahim, Masya Allah.
Salam, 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 salam.
Nada, Nada gidemiyor. <laughs> Nada gidemiyor. <laughs>
Hmm, ganteng kali. Ayo, ayo, kita salam, salam.
Ay Siti, ay Nada'yı.
Kena tabok.
Oke, Abla Salim.
Salim.
Acıktın mı? Ne sipariş verdin?
Mi.
Mi. Dışarı gelince direkt mi.
Evet.
Bakalım. Mert de babasında elini emiyor. <laughs> Arkadaşlar biz şimdi dışarı çıktık yemek yemeye. Yemek yapmamıştım. Yani yapma yapmıştım tabii ki öğlen saatlerinde ama o yemek bitti. Balık yapmıştım. Başka ne yapmıştım kız? Ben ha, kuru fasulye yaptım. Kuru fasulye balık vardı. Kuru fasulye ondan önceki günden kalmaydı. Balık da yeni kızartmıştım. Neyse onlar bitti. Akşam ayrı yemek yapacaktım ama günde iki öğün yemek pişirmek inanılmaz beni zorluyor artık yani. Ee, ama neyse. Bugün dışarı geldik. Şu an cuma. Birazcık kaymışım görüyorsunuz. Ee, Mert uyumuyor. Ronya da uyumuyor. Size söylemiştim bir önceki videoda. Hala devam ediyor bu. Ama iyi, iyiler. Şu anda Ronya iyi. Bize sürprizler yapmaya devam ediyor. Ee, sabah mesela koşturuyor ediyor. Bizi de koşturtmaya teşvik ediyor ama asla geceleri öyle bir durum yok. Sanki o kız o kız değilmiş gibi halüsinasyonlar falan da görüyor. Ondan sonra arkadaşlar şimdi inşallah beni yanımdakiler beni izlemiyorlardır ama çok da umurumda değil. Alıştım artık. Türkiye'de yapamam herhalde ya. Türkiye'de telefonu elime alıp ya da kamerayı alıp konuşabilir miyim? Konuşurum, konuşuyordum ama genellikle sessiz yerlerde konuşuyorum, onu söyleyeyim yani. Hani Türkiye'de geldim diyorsunuz ya. Orada da çok sessiz yerlerdeydim. Beni tanıyan çok çıkıyordu. Yani hiç öyle beklemiyordum mesela ama Türkiye'de her yerde tanıyan çok fazla insan varmış, bilmiyordum. Öyle yani. Niye konu konu buraya neye geldi? He, yan masadakilerden geldi. Neyse kahvem geldi. Böyle. Aren Kopi diye bir şey var. Muhteşem. Yeni mi çıkmış? Biz yeni mi keşfediyoruz bilmiyorum ama muhteşem yapıyor bu kahve. Çok güzel. Endonezya'dan Türkiye kahve ticareti yapan da iyi para kazanır, onu da söyleyeyim. Hani, hani ticaret fikirleri bende böyle gece uyurken böyle kafamı yastığa koyuyorum ve böyle fikirler fikirler geliyor. İşte o fikirlerin bazılarını ben uygulayabilirim, bazılarını uygulayamam. Uygulayamadıklarımı sizlere aktarıyorum. Kahve ticareti, halı, seccade muhteşem olur Endonezya'da. Türkiye'den buraya. Ve de kahveyi de buradan Türkiye'ye. Gerçi fabrika açıldı ya. Ee, İstanbul'da kahve fabrikası açıldı. Kömür fabrikası açıldı. Nargile kömürü var ya, Endonezya'dan geliyor hepsi. Hmm, başka ne var? Bilmiyorum başka. Bakso falan da kafeleri falan açıldı. Kaç tane Endonezya restoranı İstanbul'da var ya. Burada bir tane Türk restoranı yok. Çünkü Endonezya Türkiye'de dolu. Yani gerçekten o kadar çoklar ki Türkiye'de. Çünkü Türkiye'yi çok seviyorlar. Ama Türklerin Endonezya'dan çok haberi yok bence. Belki belki de bizimle bizimden dolayı çok haberi olmaya başladı. Herkes genellikle Endonezya'yı sizin sayenizde falan tanıdım diyor. Bence haklılar. Ben de öyle düşünüyorum. Kimse Endonezya hakkında hiçbir şey bilmiyordu daha önceden. Herkes, bazıları Afrika'da mı diyor ya.
Güney Asya ülkesi. Asya ülkesi bildiğiniz. Onlar çok iyi biliyor bizi. Endonezya'nın e, sayabilecekleri üç ülke var. Mısır. Mısır duygusal olarak hani mesela duygusal olarak çok bağlı e, ülke. Mısır, Filistin, Türkiye. Filistin bağımsızlıklarını kabul eden ilk ülke. Türkiye'ye aşıklar, nedeni yok. E, Mısır'a da okumak için gidiyorlar. Onu da seviyorlar ama genellikle okul için oraya gidiyorlar. Türkiye'de okul için geliyorlar. Türkiye gezi için de geliyorlar. Türkiye yemek için de geliyorlar. Türkiye alışveriş için de geliyorlar. Türkiye her şey, her bakımdan seviliyor. Filistin duygusal yine o da. Ama Türkiye hem Müslüman ülke hem de güzel ülke. O yüzden seviyorlar yani. Anlatabildim mi? Umarım anlatabilmişim, anlatabilmişimdir. Genellikle öyle yani. Japonya'ya çok giderler. Sonra Hollanda'ya çok giderler. Hollanda bunları bu kadar sömürmüş. Hollanda'yı bu kadar sevmeleri beni şaşırtıyor. Tayland'a giderler. Malezya'ya giderler. Malezya'ya gittiklerini saymazlar. Mesela Malezya'ya gidenler Malezya'ya gittim demez. Onun için bir şey değil. <laughs> Ülkede sanki Endonezya'ya gitmiş gibi. Haklılar da çünkü çok benziyor. Öyle yani. Şimdi yemek yemeye geldik dediğim gibi konu konuyu açtı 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 sohbete gidiyor. Tek başına sohbet edebiliyor. Bak siz bana cevap veremeseniz bile ben konudan konuya atlarım. Bir sürü şey de anlatırım. <laughs> İşte böyle YouTuber olunur. Başka türlü olunmaz. O yüzden zor. Öyle kolay bir şey değil. Kahvemi karıştırayım. Döktüm de. Altta gördün mü? Kahve altta. Ya. Değişik, bilmiyorum. Nasıl, nasıl yaptıklarını bilmiyorum ama aşağıda bu alttaki tahmin ediyorum esmer şeker karamelize edilmiş bir şekilde. Ben yapamıyorum evde bunu. Ama benim kahvem de güzel oluyor. Of. Ya çok güzel ya. Türk kahvesini de severim. Ama Türkiye'deyken. Burada içmiyorum. <laughs> Bu çok güzel bir şey ya. Neyse acıktım ben. Pizza istedim. Ben başka bir şey yemem. Mi falan da yemem ben. Ee, öyle. Bakalım. Bugün kendi karnımızı doyurabilecek miyiz burada? Olacak birazdan. Böyle göstereyim. Kadınları çekmeyeyim. Ama bu kadınların çocukları da bir durmadı ya sabahtan beri. Bak bak yemek.
Geldi.
Ben yemek kokusunu aldı. Yemek değil. Bu mi kokusunu aldı. Noodle, noodle, noodle girl bu ya. Hayırsa evde sanki bir pilav yemiyormuş gibi pilav sipariş etmesi. Peki yani.
Bu mi? Mi mi?
Hani? O benimki. <laughs> Nasi goreng.
Anne bu mi? Mi?
Mi, evet mi aşkım mi. <laughs>
Senin geldi.
Ben pizza istedim. Kültür karmaşası.
Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma ij'alni minat tawwabina waj'alni minat mutahhirin
Amin ibadika Amin.
As-solihin.
Usolli sunnatat duhahi.
Bukan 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 duha ini. Ini isya.
B.
Usalli usalli fardha isyai arba'a.
Soalnya di sekolah usolli sunnatat.
Ya, karena karena di sekolah sholat duha.
Berarti soalnya sholat duha kamu kamu ini ya.
Hah?
Aku sholat duha, kamu ini ya.
Sholat isya sama-sama, ayo. Baca niat dalam hati.
Tidak mau.
Ya udah, udah sholat sholat terus.
<laughs> Asyhadu alla.